Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir püf nokta göstermek istiyorum. Böyle bir bileklik ördüğümüzde arada bir boncuğumuz eksik olduğunda bunu nasıl ipimizi kopartmadan kolayca yapabiliriz? Onu göstermek istiyorum. Önce boncuk iğnesine küçük bir ip geçiriyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra eklemek istediğimiz boncuğu alıyoruz ve iğnemizden ipimize kadar geçiriyoruz. Ben beyaz renk kullandım. Ee, siyahın içinde belli olsun diye. Şu şekilde geçirdik iğnemizi, ipimizi. Sonra bu ipimizi parmağımıza doladığımız boncuklarımızın olduğu ipin altından geçiyoruz. Sonra boncuğun içinden geçiyoruz ve şöyle bir görüntü oluşuyor. Ondan sonra bunu çekiyoruz şu şekilde ve küçük ipimizi çıkartıyoruz. Burada bir ilmek oluştu. Boncuğumuz ipimize geçmiş oldu ve ilmek oluştu. Bu ilmeğimizi tığımıza takıyoruz ve ipimizi iyice küçültüyoruz ki şu şekilde iyice küçültüyoruz. Arada potluk olmasın, çirkin durmasın diye. Sonra boncuğumuzu kapatacağız, sabitleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sabitledik. Şu an boncuğumuz bunun içinde sabit. Ve normal ördüğümüz gibi örmeye devam ediyoruz. Gayet güzel, muntazam, harika oldu.